Evet. Bir daha yap orayı şimdi. Hı hı. Bir kere daha yap. Aynen öyle işte.
Türkünün notası la la sol sol fa fa mi mi biliyorsun artık çünkü notayı açmama gerek yok. Ama türkünün başlangıç yeri burası. Hani çalmaya başlarken hep burada. Mi fa fa mi mi re re do do si si.
Evet.
Deneyelim hocam bir daha. Bir daha hocam.
Ey gelin olur, ey, ne olur ey. Gelin olur öpmeyle.
İşte o fa'ya geçiş
Yavaş yavaş yap. Evet.
böyle oluyor.
Bir daha. Evet. Bir. Evet.
Re, mi, re, mi, do. Re, mi, re, mi, do.
Re,
Re, mi, re, mi, do.
re mi re mi do.
Re, mi, re, mi, do.
Bu. Şimdi
Ha, re, mi, re, mi, do. Evet, o aşağıdaki çizgileri ben dikkate almamışım ya. Evet.
bu kalıbı gördüğün zaman hep öyle oku hocam. Burada böyle koydu noktası varsa bunun baştakini uzat, diğerlerini hızlı okursan zaten pat diye oturacak.